Merhaba, ben Utku Tarhan, İzmir'de oturuyorum. 13 yaşın, 14 yaşındayım. Programlamaya başlamamın sebebi millete, arkadaşlarımı eğlendirmekti. Bu programlama benim için çok iyi bir dönüm noktası oldu. Ondan sonra onlarca proje geliştirdim. Bir tane oyun yaptım. Onun dışında benim için çok değerli bir gelecek oldu. İlk önce programlamaya Windows 95 bilgisayar babamın banka bilgisayarı getirmesiyle başladım. Çökerte çökerte bilgisayar öğrendim yani. Onun dışında bilgisayarı kullandıktan 1-2 yıl sonra Word ve Excel kullanmaya başladım. Excel üzerinden çeşitli programlar yazdım. Mesela grafikler çıkarttım. Ondan 1-2 yıl daha sonra programlamayı öğrendim. Tam olarak net olarak o yeni uygulamalar, hesap makinesi falan yazabiliyordum. Ondan da bir yıl sonra bu programlama çok benimdeki programlama çok gelişti ve web sitesi yazmaya başladım. Web sitesi yazmam benim için gerçekten güzel bir şey oldu. Çünkü web sitesi yazarak arkadaşlarımı etkilemiş oldum. Hem de arkadaşlarımla beraber bir grup kurup beraber programlama yapmaya başladık. Yani programlamanın çok etkili olduğunu inanıyorum. Bu grubu kurduktan sonra arkadaşım ilan vermişti internet sitesine. Annemi aradılar. Ondan sonra çok komik deneyimlerdi bunlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Eğer programcı olmak istiyorsanız zorlanmanıza hiç gerek yok. Sonuçta kimse programcı olarak doğmuyor. Yani herkes eğlenerek öğrenir. Yani eğer bu konuda hakikaten ilgi duyuyorsanız bu konuda ilgili kitap karıştırıp veya internette dolaşıp bu konuyla ilgili deneyim alabilirsiniz. Ondan sonra program yazmak çok sıkıcı bir şey de değil. Hataları bulup, çeşitli hatalar bulup gülebiliyorsunuz. Mesela öyle hatalar oluyor ki arkadaşlarınız ve siz hep beraber gülüyorsunuz. Yani programlama iyi bir şey, sıkıcı bir şey değil. Yani bu konuda kimsenin sizi uzaklaştırmasına izin vermeyin. Bu konu geleceğin projesi. Program yazmanın faydaları aslında birincisi program yazmak çok eğlenceli bir şey oluyor. İki, takım çalışmasını destekliyor. Ve her zaman nasıl düşüneceğinizi size öğretiyor. Mesela bir program yazacaksanız bu programın nasıl çalıştığını bilmeniz gerekiyor. Yani bu nasıl bir şey yapmalıyım ki böyle olsun diye düşünmeniz gerekiyor. Düşündüğünüzde zaten doğru yol bulduğunuzda genel programcıların zaten çoğu nasıl düşüneceğini bilen insanlar oluyor.
Onun dışında ne yapacağım? Gelecekte bilişim mühendisi olmak istiyorum. Yazılımcı olmak istiyorum çeşitli şirketlerde. Mesela şu anda Google'ın Google Science Fair'e başvuru yaptım. Orada bu yarışmaya katılmak istiyorum. Kazanırsam eğer çok iyi bir deneyim olacak benim için ve daha fazla yazılım yapmaya başlayacağım. Mesela çeşitli oyunlar yaptım şimdiye kadar. Çeşitli programlar, çeşitli oyunlar yaptım. Hesap makinesi yazdım. Ve oyun App Store için oyun yazmayı planlıyorum bir tane.
Ve buradan.
Ailelere seslenmek istiyorum. Eğer bir oğlunuz ya da kızınız bir program ya da bir proje üretiyorsa onu eğitim nedeniyle engellemeyin. Ona daha çok destek olun. Sonuçta geleceğin mesleği bu. Çünkü oğlunuz sonuçta diğerlerinin yaptığı gibi oyun oynamıyor. Bir oyun üretiyor. Yani kendisine ait bir şey üretiyor.